iki bin yedide Türkiye'ye sokulan altı mobil telekulak aracı nerede? Sayın seyirciler, bu soru Başbakan Erdoğan'a soruldu. C H P Milletvekili Atilla Kart, beş telekulak aracı T İ B'de kayıt altına alındı haberini hatırlattı ve biz on bir aracın Türkiye'ye yasa dışı şekilde getirildiğini biliyoruz. altı araç faaliyetini sürdürmekte midir diye sordu.
C H P Milletvekili Atilla Kart, kayıp dinleme araçlarını meclis gündemine taşıdı. Kart, iki bin yedi yılında Türkiye'ye yasa dışı yollardan on bir telekulak minibüsü getirildiğini hatırlattı.
Ve üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı
beş telekulak minibüsünün T İ B'de kayıt altına alındığı yönünde haberlerin yayınlandığını belirten Kart, Erdoğan'a diğer altı minibüs nerede sorusunu yöneltti.
Daha da büyük.
Mobil araçların kayıt ve yasa dışı bir şekilde Başbakanlık tarafından uzun bir süre ve fiilen kullanıldığı anlaşılmaktadır. on bir mobil aracın varlığı söz konusu olmasına göre altı mobil araç nerededir, akıbeti nedir? altı mobil araç fiilen ve yasa dışı bir şekilde faaliyetini sürdürmekte midir? Bu durum fiili ve yasa dışı dinlemelerin illegal bir şekilde devam ettiği anlamına gelmez mi? Kart, bazı araçların T İ B'e devredilmesinin bir pazarlık sonucu mu gerçekleştiğini de sordu.
Sadece İçişleri Bakanlığı bünyesindeki Nazi iktidarının yeni iktidara geldiği ve henüz yargı üzerinde tam olarak
Yine bu durum fiili dinlemeleri yapan mekanizmayla hükümet arasında çatışma ortamının ya da pazarlık ortamının sürdüğü anlamına gelmez mi?
ve